Ve lekad ateyna Musa'l kitab. Biz Musa Aleyhisselam'a kitap verdik. Musa Aleyhisselam'a verilen bu Tevrat ve kaffeyna min ba'dihi bir rusuli. Ve kaffeyna tabi kıldık. Peşinde devam ettiler min ba'dihi. Musa Aleyhisselam'dan sonra bir rusul, peygamberler. Rivayet 4000 peygamber geldi. Musa Aleyhisselam'ın vefatından sonra Tevrat'ı insanlara açıklayan, Tevrat'ı insanlara duyuran 4000 peygamber, onlara yeni bir vahiy, yeni bir hüküm, yeni bir şey gelmedi. Yani peygamberlerin yaptığı şey, Musa Aleyhisselam'ın getirdiği Tevrat'ı, onu peygamberlerin özelliğiydi, onu ezberlerlerdi, ahkamını öğrenirler. Ondan sonra insanlara duyururlardı. Yani yeni bir şey katmıyorlar. Yaptıkları iş Tevrat'ı aslıyla insana 4000 nebi ve kaffeyna min ba'dihi, Musa Aleyhisselam'dan sonra bir rusulü peygamberler gönderdik. İşte bu meseleden dolayı ulema ümmeti kemmi beni İsrail, benim ümmetimin alimleri Musa Aleyhisselam'ın dönemindeki nebiler misalidir. Onlar gibidir. Onlara vahiy geliyordu. Şimdi Allah Celle Celal o dönemde peygamberlerle dini devam ettirdi. Tevrat'ın hükmünü devam ettirdi. Resulullah Efendimizin ümmetinin kalitesinden Allahu alem kaynaklanıyor. Resulullah Efendimiz'den sonra bu güzel dinimizi müçtehit ulema bunu devam ettiriyor. Büyük alimler devam ettiriyorlar. Kalite ulema bu işi devam ettiriyor. Allah bizi o büyük ulemanın yolundan da bizleri ayırmasın inşallah. Ve ateyna İsa ibn Meryem'el beyinat. Biz o Meryem oğlu İsa'ya mucizeler verdik. Ve eyyednahu bi ruhil kudus. Cibril Emin. Efendim yesiru haysu sar. Tefsirlerde geçiyor. Cebrail aleyhisselam İsa aleyhisselamla beraber gezer, daim onunla beraber olurdu. Efe küllema ca'akum rasulun. Ne zaman ki ben bir peygamber gönderdim bu insanlara, bima la tehva enfusukum. Arzu etmediğiniz şeyleri size söylediler. İstekbertum. Baş kaldırdınız. Olur mu bunlar? Yapılır mı bunlar? İtiraza başladınız. Ferikan. Ferikan kezzebtum. Ey Yahudiler, siz peygamberlerin bir kısmını yalanladınız ve ferikan tektulun, bir kısmını da yalan öldürdünüz. Daha evvelki dönemlerde ne kadar azgın milletler vardı. Peygamberleri katlediyorlardı. Peygamberleri öldürüyor. Ya peygamberin yaptığı sadece kainatın sahibi olan Allah Celle Celaluhu onu muhatap alıyor. Ey benim peygamberim! Ben kainatın sahibi olan Allah'ım. Efendim senin gibi olan insanlara senin vasıtanla duyuruyorum. Söyle onlara efendim bu mülkün sahibi var. Şunları şunları yaparlarsa onları severim. Bunları yapmazlarsa efendim ahirette kurtulurlar. Peygamber bunu diyor. Niye bunları bize diyorsun? Ya o demiyor ki. Ona o emri veren, seni de yaratan, onu da yaratan Allah. Acayip bir şey. Ruhul Kudüs, Ruhul Kudüs Cebrail Aleyhisselam'dır. <clears throat> Şimdi mazalet burada her peygamber, yani az önce anlatılan ve ferikan bir kısmını taktulun, Yahudiler, peygamber katili dünyadaki milletlerden birisi Yahudilerdir. Yani peygamberi öldüren millet efendim Yahudi milleti. Hatta ve hatta burada bir rivayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da Yahudilerin öldürdüğü bahsedilir. Zayıf bir rivayet olsa da burada Ebu Hureyre'den bir rivayet var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mazalet ukletu Hayber. Hayber'de Hayber günü bir Yahudi kadın bir koç pişirdim. Buyur ya Resulallah dedi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de o Yahudinin pişirdiği yemeğe gitti. Buradan anlaşılıyor ki bir Müslüman, Yahudi olsun, Hristiyan olsun, kendi inancı gibi olmayan inançtaki insanların dinimize göre helal olan bir şeye davet etmesi, bir pilav, bir işte et, bir şey yediriyor. Helal ama domuz eti değil. Hele koç eti, işte Resulullah Efendimiz'i davet etti. Ve ta'amul lezine utul kitab hillul lekum. O Yahudi Hristiyanların ehli kitabın ikramı, yiyeceği size helaldir. Davet etti adam, yiyebilirsin. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onların davetine gitti. Gidince o kadın da efendim koçun içerisine doldurmuş zehir. Resulullah Efendimiz tam koçtan orada bir parçayı aldı. Bir başka sahabe-i kiram orada yedi. O şehit oldu, vefat etti o. Resulullah Efendimiz mübarek tam yiyecek. Cebrail Aleyhisselam kıf, dur ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunda zehir var. Hemen ağzından attı ama diline o zehir bulaştı. Mazalet ukletu Hayber. Hayber'de yediğim o et parçası tu'a viduni kullu amin hatta kâne hâzâ evân inkata ebher. Yani şah damarlarımı, can damarlarımı kesiyor. Vakit vakit bazı senenin vakitlerinde geliyor. Efendim bu gelip beni bu zehir rahatsız ediyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da şehadetinin, şehitliğinin olmasından bahsediliyor bu şekilde. İşte Hazreti Ebubekir Sıddık Efendimiz'den de bahsedilir. İşte meşhur o mağaraya girdikleri zaman bir yılanın ısırması meselesi anlatılır. Değişik tefsirlerde bulunur. Orada da işte Ebubekir Sıddık Efendimiz ayağını mağaranın o deliğine kapatması, yılan da ayağının altını ısırması, gözünden dökülen yaşlarla Resulullah Efendimiz ne oldu ya Ebubekir? İşte ayağımın altını yılan ısırıyor. Mübarek tükürüğüyle orayı sıvazlaması sonucunda da o zehrin tesir etmemesi. Ama Ebubekir Sıddık Efendimizin de sonradan vefat etmesi ki yatağında vefat etmesi o zehirden dolayı. Yani en büyük insana kendini feda ettiğinden, şehit olduğundan bahsedilir. Çünkü en yüksek mertebe şehitlik mertebesi. O da öyle rivayetler edilir.
Buradaki mesele de budur. İnsanın nefsinin 7 kötü özellikleri vardır. Burada yani nefisten bahsedildi, kötülüklerden bahsedildi. Allah'ın ahkamının nefse uymadığından bahsedildi. Nefsin 7 tane kötü özelliği var. Cehennemin de 7 tane kapısı var. Bu 7 kapı içimizde kapatılmazsa cehennemin kapıları ardına kadar açık olur. Birincisi ucub, kendini beğenmek. İkincisi kibir, üstünlük taslamak. Allah'ın emrini küçük görmek, peygamberin sünnetini küçük görmek. Kibrin en beteri budur. Veya fakirleri, Müslümanları hor görmek. Aa işte şunlardan da ne olur falan. Üçüncüsü riya, gösteriş yapmak. Gazap, kızmak. Kızıyor. Önüne gelene kızıyor. Ya bir sakin ol ya. Önüne gelene kızıyor adam. Her şeye kızıyor. Nasıl olacak bu iş? Ya sakin ol. Sabır diye bir şey yok mu? Adam ne dedi? Hacı sabır ya. Sabır işte, sabır. Ondan sonra haset, çekememezlik. Haset de çok kötü bir şey. Allah'ın taksimatına itiraz. Allah'ım niye ona verdi? Sana mı soracak? Mevla vermiş işte. Verdiyse hayrını görsün. Haset çok kötü bir şey. Hubbu mal, mal sevgisi. Adam malı seviyor, hacca gitmiyor, zekat vermiyor, hayır yapmıyor, infak etmiyor, topluyor, topluyor, habire topluyor. Bir de hubbu riyaset, baş olma sevgisi. Baş olayım tamam, baş olmak kötü bir şey değil. Baş olurken etrafı efendim ezip, çiğneyip onların haklarını mahvetmek, yok etmek o da hoş bir şey değildir. Hak ediyorsa hakkını versin efendim. Onlar <clears throat> kötü özellikler. Onun için mesela cehennemin 7 kapısı vardır. Bu kötü özellikler insan kapatırsa kurtulur. Şeytana da 7 tane taş atılır. Kabe'nin etrafında 7 defa dönülür. İnsanda da 7 tane kafasında pınar vardır. 2 göz, 2 kulak, 2 burun, etti 6, bir de ağız 7. Bunların da kapatılması lazım. İlk programlarda arz etmeye çalışmıştım. Kalp bir kuyu gibidir. O kuyunun içerisinde pis akıntılar girerse kuyu kirlenir. Dünyanın en kaliteli suyu efendim kuyuda olsa ama pis akıntılar girdi mi o kuyu berbat olur. İnsanın kalbi pırıl pırıl olsa ağızdan yalan, gözden namahreme bakmalar, çalgılar, müzikler, ağızdan gıybetler, iftiralar, ihanetler. Efendim kalbin içerisinde o pis akıntılar girdi mi o kalp perişan olur gider. Bu yedilerde böyle bir sır, gökler yedi, yerler yedi, 7 sene bolluk, 7 sene kıtlık. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ekonomi ayetlerinden birisi odur. Yani 7 sene bolluk oldu Yusuf Aleyhisselam döneminde. Bolluk döneminde insan her zaman kazanmaz. Her zaman her zaman kazanırsan dolup taşar, nereye koyacağını şaşırırsın. Bazen bolluk olur, kenara hafif bir şey yaparsın, ayarlarsın. Ondan sonra darlık olur, onu dengelersin. Dünya ekonomisi böyle.